6 Kasım 2021 yılında Ankara'da yapılan Türkiye Güreş Federasyonu Başkanlığı'nı ekip olarak, arkadaşlar olarak devraldık, kazandık. Tabii zorlu bir süreçti. Sağ olsunlar güreşin içinde bulunduğu durumdan dolayı delegelerimiz 3 yıllığına 2024 Paris Olimpiyatlarına kadar ben ve yönetim kurulu üyelerimize yetki verdiler. Sağ olsunlar. Bugün sizin aracılığınızla bir kere daha bütün genel kurulumuza katılan, bize oy veren, vermeyen herkese teşekkürü bir borç biliyoruz. Ben sözlerimi uzatmak istemiyorum. Diyor ki bayrak gurur duyar bu millete bayrak olmaktan. Vatan gurur duyar bu millete yurt olmaktan. Bizler de gurur duyuyoruz sizler evlat olmaktan diyorum. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.
Bugün bu şehrin, bu toprakların evladı Şeref Eroğlu kardeşimizi, hemşerimizi misafir ediyoruz. İfade ettiği gibi Güreş Federasyonu Başkanlığı'na seçildi. Hem geçmişteki ulusal başarısıyla hem de uluslararası alanda başarısıyla sadece şehrimizi değil Türkiye'mizi son derece güzel temsil eden bir sporcumuz, kardeşimiz, hemşerimiz. Kendisinin Güreş Federasyonu Başkanlığı'na seçilmesinden duyduğum memnuniyeti ifade ediyor. Başarılar diliyorum. Önceki başkanımıza da yapmış olduğu güzel hizmetler için teşekkür ediyoruz. Bu önemli görev spor alanında özellikle kendisi güreşin içerisinden birçok şampiyonluğu yaşamış bir kişi olarak bu federasyonun başkanlığına getirilmesinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Kendisine başarılar diliyorum. Tabii ki şehrimizin bir evladı olmasından da gurur duyuyorum. Bugün de baba ocağına gelmesi, bizlerle beraber olması, güreşçi kardeşleriyle, dostlarıyla, abileriyle, hemşerileriyle beraber olması da bizi ayrıca gururlandırdı. Bir de müjde verdi sağ olsun, talebimizi de kırmadı. Evet, 16-19 Aralıklar arasında yapılacak serbest Türkiye Güreş Şampiyonası şehrimizde yapılacak.
Şehrimizde başkanım.
Ben bunun için de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Tekrar baba ocağına ve şehrimize hoş geldin diyoruz.
Başkanım.
Tekrar başarılar diliyorum. Ve bütün sporcularımızı, güreşçilerimize de başarılar diliyorum. Hepsine saygılar sunuyorum.